Kimsenin olmadığı, kimsenin bulunmadığı bir yerde Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde bir çocuk vardı. Bu çocuğun annesi yoktu, teyzesi doğurmuştu. Babası hastaydı, amcası yardımcı olmuştu. Abisi Kars'taydı bu çocuğun. Bu çocuk çok yalnızdı. Çok yalnızdı.
Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı.
Anam yok benim. Babam yok benim.
Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Benim hiç annem olmadı. Beni teyzemin kızı doğurdu.
Ağlamadık sokak köşe olmadı.
Annem çok hastaydı. Babam da hastaydı. Abim Kars'taydı benim.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ah, ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ah, Tutsun kollarından düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Yalnızlıktan o kadar çok sıkılmıştı ki yapacak bir şeyler arıyordu. Kütahya'nın o ıssız caddelerinde otobüse bindi. Vazo'da Cumhuriyet Caddesi'nde turlar attı. Her türlü otobüse binen bu çocuk İstasyon Caddesi'nde Vefa, Yimpaş ve Azot Fabrikası önüne doğru yöneldi. Menderes Caddesi'nde vazoya doğru yönelirken durakta inmek istedi. İnmeye çalıştığı anda belediyenin açtığı kuyuya düştü. Yalnızlığıyla baş başa uzun bir uykuya daldı bu çocuk. Ölüm onu da, onu da bulmuştu.
Bu çocuk çok yalnızdı.
Bitiyor.